Hı? Nasıl? Telefonu getir kızım benim.
Sarılayım, üşümesin diye.
Ha. Kaldı
Abi bunu sen alır mısın?
Şu an şu an üç yavru oldu.
Annem böyle
Sağ olsunlar.
sıvazla abi, böyle baş aşağı.
Yaşatmak için uğraşıyorlar.
Anne sıvasını söksün ağzını.
Sağ olsun.
Kaklıyor.
Benimkisi yaşıyor abi.
Efendim.
Yine mi abla?
üç.
Kaç?
Bu dördüncü yavru, dördüncü yavru da geliyor.
on tane Bu dördüncü yavru değil mi?
Hekimlerimiz çıkarıyorlar.
Bu biraz daha sağlıklı galiba. Bu biraz daha iyi Şenol abi. Şenol abi bu da, bu da erkek. <laughs> Maşallah. Bu biraz daha biraz daha şey, öbürlerine göre biraz daha kilolu. Bu da iyi Şenol abi.
Bu da bu da kilo.
Bu da güzel. Benimkisi de iyi. Benimkisi de alıyor abi. İkisi de alıyor.
Hoş geldin, hoş geldin.
Çık. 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 Çık.
Bu da öbürküsü de nefes alıyor. <laughs> Öbürküsü de nefes alıyor. Emecek mem, meme arıyor abi.
Şenol bize saf saf şeydi.
Şenay bunu al.
Benimki mi?
Senin.
Neyse, siz çıkınca bir daha silerim ben.
İhbar sonucu ihbarın bulunduğu bölgeye gittik ve bir güç doğum vakasıyla karşılaştık. Hastayı hemen opere ettik.
No.
Operasyonumuzu başarılı bir şek- başarılı bir şekilde tamamladık. Şu anda annemiz de beş yavru da sağlıklı bir şekilde dünyada.
Akşam saatlerinde işte eve geldiğimde baktım çocuk ağlaması gibi ses duydum öncelikle. Sonra şey sese doğru gittiğimde baktım dişi bir kangal. Dişi bir kangal. Hayvan yerde kıvır kıvır kıvranıyor. Baktım anne olduğunda zaten karnı şiş olduğu için anne olduğu da belliydi. Ee, sevgili Kaan Usta'yı, sevgili belediye başkanımızı arayarak e, çünkü kim arayacağımızı bilmiyoruz. Savunmasız o an. Çok sağ olsun, çok duyarlı. Ekipleri göndererek işte inşallah anne işte şu an ameliyata aldılar. İnşallah kurtulur. Umudumuz o şu an. Kaan Bey, Mehmet Usta'dan sevgili belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz ilgisi için. Ee, bir ambulans görevi gibi beş dakikanın içinde belediye ekipleri geldi. Allah razı olsun.